Merhaba arkadaşlar, bu akşam birinci dereceden iki bilinmeyenli denklemler ve eşitsizliklerle alakalı soru çözümü yapacağız. 9. sınıf MEB kitabı 137. sayfadaki soruların çözümüne bakacağız burada arkadaşlar. Birinci sorumuzla başlayalım. Birinci sorumuzda arkadaşlar buradaki elemanlardan kaç tanesi 2x artı 3y eşittir 12 denklemini sağlar diyor. Denklemimizi bir yazalım. Denklemimiz bu. Buradaki elemanlar eğer bu denklemi sağlayacaksa yerine koyduğumuz zaman 12'yi getirmeli. Yani ben x'e 0 yazdım. 2 kere 0 0. Y'ye 4 yazdım. 3 kere 4 12 eşittir 12 denklemini sağladım. X'e 1 bölü 2 yazdım. Y'ye 3 yazdım arkadaşlar. 3 kere 3 9 yapıyor. Burası 2 kere 1'den 2'ler gitti 1 kaldı. 1 artı 9'dan 10 çıktı ama ben 12 gelmesini istiyorum. Bu sağlamadı. Eksi 1 yazıyorum. 2 çarpı eksi 1. Y yerine de 5 yazıyorum. 3 çarpı 5. Burası 3 kere 5 15 geldi. 2 kere eksi 1 eksi 2 yapıyor. 15'ten 2'yi çıkartırsam 13 buldum. Fakat ben 12 istiyorum. Bu da gelmedi arkadaşlar. Üçüncüsüne bakalım. X yerine 5 yazdım. Y yerine 2 bölü 3 yazdım. Burada 3'ler gitti. 2 kaldı. 2 kere 5 10. 2 daha 12 tuttu. Aradığımız değeri verdi. Son olarak 3'e 2. X yerine 3 yazıyorum. 2 kere 3 6. Y yerine 2 yazıyorum. 3 kere 2 bu da 6. 6 6 daha 12'yi verdi. Bu da sağladı. Demek ki burada 0'a 4, 5'e 2 bölü 3 ve 3 bölü 2 sayıları ikilileri buradaki 2x artı 3y eşittir 12 denklemini sağladı. Peki diğer sorumuza geçelim. Diğer sorumuz için arkadaşlar şöyle yapacağız. Denklem sistemlerinin çözüm kümelerini bulunuz demiş. Şimdi bunların çözüm kümelerini bulabilmemiz için taraf tarafa toplamı çıkarma yapmamız gerekiyor. Şurayı temizleyeceğim. Sorunun çözümünü burada yapacağız arkadaşlar. A şıkkıyla başlayalım. A şıkkında arkadaşlar ilk elemanımız eksi 5x artı 3y 22. İkincisi 2x eksi 3y eşittir eksi 16. Bunları topladığım takdirde artı 3y ile eksi 3y'nin zıt işaretli olup birbirini götürdüğünü görüyorum. Eksi 5x 2x daha eksi 3x 22 eksi 16'dan 6 kalıyor. Her tarafı eksi 3'e bölersem x'i eksi 2 buldum. Bu bulduğum eksi 2'yi mesela şu birinci denklemde yerine yazalım. Eksi 5 çarpı eksi 2 artı 3y eşittir 22 yaparsam şurası 10 yapıyor. Diğer tarafa attım. 3y eşittir 12 geldi. Her tarafı 3'e böldüm takdirde y'yi de 4 buldum. Demek ki buranın çözüm kümesi x'i eksi 2, y'si 4 olan bir ikili çıktı arkadaşlar.
Alttakine geçelim. 7a eksi 3b eşittir 10. 2a artı 5b eşittir eksi 3. Şimdi b'leri yok edelim. B'leri yok edebilmek için buradaki denklemi arkadaşlar 5 ile, buradaki denklemi 3 ile çarparak şuraya yazalım. 5 ile çarpıyorum. 35a eksi 15b eşittir 50. Aşağı tarafı 3 ile çarpıyorum. 6a artı 15b eksi 9. Topluyorum. Bunlar gitti. 35a 6a daha 41a. 50'den 9 çıktı 41. Her tarafı 41'e bölersem a'yı 1 buldum. Bu buldum a'yı birinci ya da ikinci denklemde yerine yazacağım. Ben ikinci denklemde tercih ediyorum. A yerine 1 yazıyorum. 2 kere 1 artı 5b eşittir eksi 3. Şurası 2 yaptı. At diğer tarafa. 5b eksi 5. Her tarafı 5'e böl. B'yi eksi 1 buldum. A'yı 1, B'yi eksi 1 buldum. Demek ki buradan çözüm kümesine geldi. 1 virgül eksi 1 çıktı. Bu şekilde yazdık. C şıkkına geçiyorum. Biraz yer açacağım kendime. Şurayı sileceğim. Şimdi C şıkkında <clears throat> paydalar aynı değil. Ben burada ilk önce sayıların paydalarını işlemek istiyorum. X bölü 2 3'te bunu 2 ile çarparsam birincisini x artı 2'ye bölü 6 içler dışlardan eksi 6 bulacağım. Buradaki paydayı eksi 1 ile çarptım. Burayı 2 ile burayı 3 ile çarparsam 4x eksi 3y eşittir 60 bulacağım. Burada da payda 6 geliyor. 6 kere 10'dan 60 geldi. Burayı 2 ile burayı 3'e çarptım. Yukarıda da burayı 3 ile burayı 2 ile genişlettim. Buna dikkat edelim. Şimdi yapacağım şey y'leri yok etmek. Y'leri yok edebilmek için üstteki denklemi 3 ile genişletiyorum. Alttaki denklemi 2 ile genişletiyorum. Bir yapalım. Yukarıya 3 ile çarpıyorum. 9x artı 6y eksi 18. Aşağıya 2 ile çarpıyorum. 12x eksi 6y eşittir 120. Toplarsam bunlar gidiyor. 21x 120'den 18 çıktığı zaman 102 kaldı. Her tarafı arkadaşlar 21'e bölersem x 102 bölü 21 geldi. Yani bunları ben 3 ile sadeleştirirsem 34 bölü 7 buldum x'i. Biraz gıcık bir sayı çıktı. Bir bakayım işlem hatası yaptım mı? 3x artı 2y eşittir eksi 6. 4x eksi 3y eşittir 60.
Tamam. Yukarıyı 3 ile çarptım. 9x artı 6y eşittir 18. Aşağıyı 2 ile çarpmıştım arkadaşlar. O yüzden şuraya 8x yazmam gerekiyordu. Ben 12x yazmışım. Buranın 8x olduğunu görelim. Bu durumda arkadaşlar şurada bazı sayılar değişecek. Şurası değişti. Burası da değişecek sanırım. Burası 17x geldi. Her tarafı 17'ye bölersem x'i 6 buldum. Evet, bir hata yapmıştım. Şimdi x yerine 6'yı birinci denklemde yazmak istiyorum ben. Buraya 6 yazıyorum. 6 yazarsam 18 artı 2y eksi 6 geldi. Diğer tarafa atarsam 2y eksi 24, 2'ye bölersem y eksi 12 çıktı. X de 6 gelmişti. O zaman buranın çözüm kümesi 6 virgül eksi 12 tarzında bir ikili oldu arkadaşlar. <clears throat> Şimdi kapatıyorum. Bir alt seçeneğe geçeceğim. Ç şıkkına. Buraları silelim. Hatta şöyle yapalım. Hepsini silmeyelim. Soruyu silelim şuradan. Yok, gerçi hepsini sileceğim. Ç'ye geçebilmem için. Evet, Ç seçeneği de son seçenek. Arkadaşlar şimdi burada şöyle bir şey görüyorum ben. Bakın burada direkt taraf tarafa toplayalım. Şu x artı 1'lerin paydaları aynı. Üstleri toplarsam x artı 1 bölü x artı 1 eksi 2'ye 4y daha artı 2'ye 22'den 11 çıktı 11. Arkadaşlar burası 1 geliyor. Diğer tarafa attım 2 tane y 10. Her tarafı 2'ye böldüm. Y'yi 5 buldum. Y yerine 5 yazacağım. Aşağıda 5 yazmayı istiyorum veya yukarıda fark etmez. Ben alt tarafta yazacağım. X bölü x artı 1. Buraya 5 yazarsam 20 olur. Diğer tarafa attım. 2 kaldı. İçler dışarı yapıyorum. X eşittir 2x artı 2. 2'yi buraya, x'i buraya atarsam x eşittir eksi 2 çıkıyor. O zaman buradaki aradığım çözüm kümesi x'i eksi 2, y'si 5 olan bir ikili olacak arkadaşlar. Evet. Çözümümüz bu şekilde yapılmalıydı. Peki. Üçüncü soru. Bir kümenin çözüm kümesinin elemanlarından birisi buysa A nedir? Şimdi çözüm kümesinin elemanlarından biri ise x yerine a eksi 1, y yerine a artı 1 yazınca denklemi sağlanır. Yani 3 çarpı a eksi 1, 4 çarpı a artı 1, 78 gelmeli. Peki yapalım. Burası 3a eksi 3 artı 4a artı 4, 78. 3a 4a daha 7a eksi 3 4 daha artı 1 78 yapıyor. Biri diğer tarafa atarsam 7a 77. Her tarafı 7'ye bölersem a'yı 11 buldum. Bana da zaten a değerini sormuş. Buradaki nokta bu eleman burayı sağlıyorsa yerine yazdığımız zaman 78 gelmeli.
Peki kapatıyorum burayı. Bir alttaki örneğe geçeceğiz. Şimdi buradaki denklem sisteminin çözüm kümesi sonsuz elemanlı ise. Sonsuz elemanlı olunca şöyle yapacaktık. X'in önündeki sayıların oranı eşittir. Y'nin önündeki sayıların oranı eşittir. Sabit sayıların oranı. Bu. Evet, bu işlemi çözünce cevabımız gelecek. Şurayı yapalım. İçler dışlar yapıyorum. Eksi 4 5m eksi 10. Bunu diğer tarafa atıyorum. Eksi 10'u. 6 eşittir 5m. Her tarafı 5'e böldüm. 6 bölü 5 eşittir m geldi. Sonra diğer ikiliyi çarpıyorum. Şurasını. Burada içler dışlar yapıyorum şu şekilde. 5n eksi 10 eksi 6 oluyor. Bunu diğer tarafa atarsam 5n eşittir 4. Her tarafı 5'e bölersem n 4 bölü 5 geliyor. Ben m ve n'i biliyorum. Ben ne istiyorum? Bu ikisinin çarpımını istiyorum. Yani 6 bölü 5 çarpı 4 bölü 5'i arıyorum. 24 bölü 25 aradığım doğru cevap. Evet. Alttaki işleme geçeceğiz arkadaşlar. Burada neler yapmamız gerekiyormuş şimdi. Bir alttaki işleme geçelim. Buradaki işlem dikkat ederseniz bir, nasıl diyeyim, bir eşitsizlik sorusu. Bunu analitik düzlemde göstermemizi istemiş. Peki yapalım. Birazcık da burada analitik geometri görmüş olacağız. Temizliyorum buraları. Şöyle yer açalım kendimize birazcık. Evet. Şimdi 5. soruda ne yapacağız? 5. soruda ilk önce y küçük x eksi 5 için. Bunu ilk önce eşittir diye düşünüyorum. X'e 0 veriyorum. Y'yi eksi 5'te. Y'ye 0 veriyorum. X'i 5'te kestiğini buluyorum. Bu ifadenin. Şimdi diğerine geliyorum. Y eşittir <clears throat> eksi x artı 6 diye düşünüyorum. Bu eksi x'i diğer tarafa atarsam y artı x <clears throat> 6 geldi. Y'ye 0 verirsem x'in 6 olduğunu, x'e 0 verirsem de y'nin 6 olduğunu gördüm. Şimdi şunları çizelim. Ayrı ayrı bir koordinat sisteminde çizelim. Şöyle gösterelim.
Evet. İlk önce şunu çizelim. Bunu kırmızıyla çizelim. Y'si eksi 5, x'i 5. Y'si eksi 5, x'i 5. Aradaki işaret küçüktür olduğu için bunu kesik çizgilerle ifade ediyorum. Şöyle. Tamam. Şimdi bunu tarayalım arkadaşlar. Bunda bölge tarayacağız. Burada orijini veriyorum. 0'a 0'ı. 0'a 0 verirsem 0 küçük eksi 5 çıktı. Bakın bu yanlış bir eşitsizlik. Bu yanlış olduğu için buranın alt tarafını tarıyorum. 0'a 0 doğru olsaydı bunun bulunduğu yeri tarayacaktım. Yanlış olduğu için alt tarafını tarıyorum. Şurası. Peki. Şimdi öbürüne geçelim. X'i 6, y'si 6 olan bir nokta. 6, 6. Burada bakın büyük eşit küçük eşit var. Dahillik var. O zaman burayı şöyle çiziyorum. Evet, gösterdik. Burada da orijini deniyorum. 0 büyük eşit 6 geldi. 0 6'dan büyük mü? Yanlış. Yalnız orijinin olmadığı tarafı tarıyorum. Yani üst tarafını, şurası. Burayı tarıyorum. Benim istediğim yer neresidir arkadaşlar? Kırmızı ve mavilerin beraber olduğu şuradaki kümedir cevabımız. Yani biz burada ne yapacağız çözüm için? Şuradaki kırmızıları sileceğiz. Şu şekilde. Ama doğrumuz kalsın böyle. Burada da şuradaki mavileri sileceğiz arkadaşlar. Evet. Burası bizim aradığımız çözüm kümesi olacak. Sorunun çözümünü bu şekilde yapmamız gerekiyordu. Peki. Şimdi arkadaşlar buradan çıkalım. Geriye dönüp şuradaki işlemlere bir bakalım. Burayı kapatıyorum. 6. sorudan devam ediyorum. Toplamları en çok 6, farkları en az eksi 2 olan gerçek sayı ikililerinin analitik düzlemde gösteriniz. Toplamları en çok 6. O zaman en çok 6 ise ya 6'dır ya da 6'dan küçüktür. Farkları en az 2. Farkları en az 2 ise 2'ye ya eşittir ya da büyüktür. Tamam. Peki bunları göstereceğiz. Burada x'e 0 verince y'nin 6, y'ye 0 verince x'in 6 geldiğini görüyorum. Aradaki işareti eşittir gibi düşünürsem, yani şöyle x eksi y eşittir 2 gibi düşünürsem, burada x'e 0 verince y'nin eksi 2, y'ye 0 verince de x'in 2 geldiğini görüyorum. Şimdi bunları çizelim. Koordinat sistemini yapıyorum arkadaşlar.
X ve Y eksenimiz. Evet, birinci kısmı kırmızıyla gösterelim. Y'si 6, X'i 6. Şu. 6'ya 6 çizdim. Küçük eşit, büyük eşit var. Bu. Orijini verdim 0'a 0'ı. 0 6'dan küçük doğru. O zaman orijinin olduğu tarafı tarıyorum. Bakın doğru bir eşitsizlik bulursam verdiğim noktanın bulunduğu tarafı. Yanlış bulursam bulunmadığı tarafı. Burada y'si eksi 2, x'i 2. Y'si eksi 2, x'i 2. Şu mu? Şöyle çizdik bunu. Orijini verdim 0'a 0. 0 büyük eşit 2 çıktı, yanlış. O zaman 0'ın bulunmadığı tarafı tarıyorum. Evet, şöyle. O zaman burada kırmızı ve mavilerin ortak olduğu yer olan kırmızıları biraz daha belirgin tarayalım. Şurası bizim aradığımız cevap. Şu bölge arkadaşlar. Fazlalıkları burada yine sileyim. Şu şekilde. Bunlar arkadaşlar bize işlemlerde çok fazla bir gereklilik sağlamayacak. Ortak olan yeri alıyorum. Ortak olan yerde şu an taradığım bölge. Peki. Burayı kapatıyorum. 7. soruya geçiyorum. 7. soruda da bir eşitsizlik var yine. Yine bunu analitik düzlemde göstermemizi istemiş bizden. Son soruda da aynı şekilde bu işlemi yapacağız. İlk önce 7. soru. Eksi 5x artı y büyüktür 10. Eşittir 10 diye düşünüyorum. X'e 0 verdim. Y'yi 10'da kesiyor. Y'ye 0 verdim. X'e eksi 2'de kesiyor. Öbürü de x küçük eşittir 2. Peki şimdi şunu şöyle bir çizelim hemen. X'i eksi 2'de Y'yi 10'da kesecek. Fakat arada büyüktür işareti olduğu için, dahillik olmadığı için bunu kırmızıyla göstereyim yine şuradaki değerleri. Burayı çiziyorum kesikli çizgilerle. Şu. X'e ve Y'ye 0 veriyorum orijini. 0 büyüktür 10 çıktı. Bu yanlış. Yanlışsa orijinin olmadığı tarafıdır. Şurası. Burayı buldum. Şimdi öbürü x küçük eşittir eksi 2. Bakın zaten burada bu direkt bir doğru. X'i eksi 2'de kesen bir doğru arkadaşlar. X'i eksi 2'de kesen doğruyu şöyle çizeceğim. Hangi renkle çizelim? Yine maviyle çizelim. X'i eksi 2'de kesen doğru bu. Şu. Şunu çizdim. Eksi 2'den küçük yerleri dediği için şuraya alıyorum. Mavinin sol tarafındaki sayılar eksi 2'den küçüktür. O zaman ben burada mavi ile kırmızının kesiştiği yer olan yeri tararsam, yani orayı bırakırsam şurasıdır onlar da. Şuradaki kırmızıları da silersek, evet. Şu bölge arkadaşlar bizim bu soru için aradığımız doğru seçenek olacak.
Peki son sorumuza bir bakalım. Son soruda mutlak değer x artı y küçüktür 3. Şimdi burada bir mutlak değerle alakalı bir hatırlatma yapılmış ki bunu bilmemiz gerekiyor. Bu ifade nasıl yazılır? Eksi 3 küçüktür x artı y küçüktür 3 şeklinde yazmamız gerekiyor. Peki bunu nasıl düşüneceğiz? Bu ifade arkadaşlar şöyle düşünülecek. Sol tarafa bir bakacağız. Yani şu kısmı bir inceleyeceğiz. Burada ne yazıyor? X artı y küçüktür 3. Bir bunu çizeceğiz. Bir de şurayı çizeceğiz. Eksi 3 küçüktür x artı y. Bu iki duruma bakacağız. Buradan ne gelir? X'e 0 verirsem y 3. Y'ye 0 verirsem x 3. Aradakini eşittir gibi düşünüyorum. X'e 0 verirsem y eksi 3. Y'ye 0 verirsem x eksi 3. O zaman hemen koordinat eksenimi çiziyorum. Şu. Şimdi burayı kırmızıyla bir gösterelim. X3, Y3. Şu olsun. Küçüktür işareti olduğu için kesikli çizgilerle çizdim. Orijini veriyorum 0'a 0, 0 3'ten küçüktür. Doğru. Demek ki 0'ın olduğu tarafı arıyorum. Şuralar. Şimdi diğer tarafa geliyorum. Y'si eksi 3, x'i eksi 3. Şurası arkadaşlar. Kesikli çizgilerle çiziyorum. Bu şekilde 0'a 0 veriyorum. Eksi 3 0'dan küçüktür. Doğru. O zaman orijinin olduğu bölgeyi tarıyorum. Şurası. O zaman kırmızı ve mavilerin ortak olduğu bölge olan bu iki tane doğrunun arasında kalan şuradaki bölge kırmızı ve mavilerin ortak olduğu yer benim aradığım cevap. Yani şuralar olmayacak arkadaşlar cevabımda. Şöyle şu fazlalıkları silelim, şu dışarıdakileri. Sadece şu iç bölgedir aradığımız doğru seçenek. Evet, soru çözümlerimiz bu kadar da burada. Yine bunlarla alakalı soru çözümlerimize devam edeceğimizi belirtmek istiyorum. Görüşmek üzere.